Denizli hapishanesinde mahkeme reisi bir kadındı. Hazreti Üstad'ı mahkeme eden mahkemenin reisi kadındı. Üstadımızın e, müdafalarını dinledikten sonra e, bir müddet sonra, birkaç duruşmadan sonra gece üstadın yanına geliyor o hanım. Müsaade edin, ben istifa edeceğim diyor. Ben haysiyetime yediremiyorum orada artık kalmayı. O dersleri, müdafalar dinledikten sonra Üstad Hazretleri kendisini men ediyor. Hayır, bilakis diyor. Yerini muhafaza et. Orada Müslümanların hamisi vaziyetinde devam et. Çekilip kenara durmanın zamanı değil. Haysiyetimizle, şerefimizle, namusumuzla bu sokakları fethedeceğiz. Bu müesseseleri ele geçireceğiz. Bu müesseseleri ele geçireceğiz. Bu milletten olur. Bu milletin hareketiyle olur. Tepeden beklememek lazım bunları. Tepedeki adamlar ne kadar samimi olursa olsun ki hepimizden samimi olduğuna inanıyorum başkanın. Elinden bir şey gelmez. O bir hareket yapacağımız zaman orduyu düşünür. C I A'yı düşünür, K G B'yi düşünür, Mossad'ı düşünür, Avrupa Birliği'ni düşünür, dahildeki menfi cereyanları düşünür, polisi düşünür, adliyeyi düşünür, hepsini düşünür, öyle hareket eder. Millet sadece İslam'ı düşünür, hareket eder. Eğer biz alttan baskıyı artırsak, oraya popoş popoş bakanları koyamaz, koymaz o başkan. O popoş popoş bakanlar, yüz elli kiloluk bakanlar orada göremezsin. İstanbul bilmem nesi imzalanamaz. Millet bu işe sahip değil. Millet İslam'a sahip değil. Millet paraya sahip. Fatih semtinde Cehennem Partisi'nin kazanması vallahi de billahi de tallahi de parayla olmuştur. Orada Fatih'te Cehennem Partisi kazanamaz. Para yedirmişlerdir. Cemaatlere para yedirmişlerdir. iki kilo domatese satılıyor. üç kilo portakala satılıyor. O sıra domates fiyatı fırladı. Cehennem Partisi kazandı. üç kilo domatese, dört kilo portakala dinini satıyor. Şahsiyetli olmak lazım geliyor.
Bu dünyanın ahireti de var. Bu dünyanın ahireti de var. Hatta bu dünyada ceza da var. Bunlar bunların yanına kalır mı zannediyorsun? Bunlar bunların yanına kalır mı zannediyorsun? Üsküdar'da, Fatih'te Cehennem Partisi'ni kazandıran kimlerdi? Bunların hesabı görülür. Kimse bu hesaptan kurtulamaz. Ne kadar para akıttırdı bu işe? Nasıl oldu? Kimin camisini yaptırma karşılığında cemaati satın aldılar? Hepsi hesabı satılır, görülür bunların. Cemiyeti fethetmemiz lazım. İslam'ı cemiyete hakim kılmamız lazım. Bunun yolu ilk kıyafetten geçer. En ilk hareket kıyafettir. Çünkü ömürleri oradan başladılar. Ve Hazreti Üstad da en ehemmiyetli şey olarak onu tuttu. otuz beş sene Frengin kıyafetine girmemek için otuz beş sene inzivadan çıkmadı Üstad. Üç büyük mahkeme, sayısız üç büyük mahkeme, sayısız takip, eziyet, on dokuz defa zehir. Sırtından cübbesini, başından sarığını çıkarmadı. Çarşaflı hanım meselesinin üzerinde çok durulabilir, çok konuşulabilir.
Efendim tam buna binaen bir sual geldi. Müsaadenizle arz edeyim mi efendim?
Evet.
Her şakirdin vazifesi yalnız kendi imanını kurtarmak değil, belki başkasının imanını da muhafaza etmeye mükelleftir. O da hizmette ciddi devamlı olur. Buradaki hizmeti ev hanımları nasıl tatbik etmeli?
Ev hanımlarıyla tatbik edecek, evladını yetiştirecek. Evladını yetiştirecek. Bir misal vereceğim. Belki bizim şu anda işlediğimiz mevzuya uygun değil, fakat bir misal vereceğim. Koca Yusuf'un anası, Pehlivan Koca Yusuf'un anası, Koca Yusuf güreşe gireceğinden üç ay evvel hanımın odasını buraya ayırıyor, onu oraya ayırıyor, arasına yatağını seriyor. Görüşmeyeceksin diyor. Güreşin bitene kadar. Çocukları askere giderken kana elini batırıp alnına koyuyordu analar. Kurbanlık koç. İşaret koyuyordu. Hadi yavrum. Bizim burada namusumuzla durabilmemiz için sen orada şehit olman yahut gazi olman lazım diyordu. Analık vazife, vazifesi kadar yüksek, ehemmiyetli ve mukaddes bir mesele yoktur.
Ana çocuğunun muallimi olsun, mürşidi olsun, mürebbisi olsun. Ev hanımı en büyük iş yapıyor. Ama ana çocuğunu Avrupa'yı ahlaklarla, süslü püslü şeylerle yetiştirirse ne yapacağız? Aile düşmüş demektir. Aile düşmüş demektir. Ev hanımlığı kadar mukaddes bir şey yok ki. Neresinden anlatayım? Ben bu böyle kışın çok soğuklu havalarda dayanamayıp çıkıp oynuyorduk. Akşama kadar. Tir tir titriyorsun, eve gitmiyorsun yani bırakmazlar diye. Akşam geliyor hasta oluyorsun. O anamın beni böyle kucaklayıp yataktan öbür tarafa götürürken kurban, Müslim demesi bana hayat veriyordu, hayat. Hala o ses kulağımda. Kurban, Müslim, hasta mı oldun? O ne sesti biliyor musun? O nasıl bir ses biliyor musun? İnsanı insan eden ses o. Ruh veriyor insana, hayat veriyor. Rehberlik yaptırıyor insana. Hayatta rehberlik yaptırıyor. Sadakat öğreniyor, öğretiyor. Cesaret veriyor. Metanet veriyor. Temel veriyor. Dayanacak yer gösteriyor. Analık kadar yüksek bir şey var mı? Ev hanımları nasıl hizmet edecek? Ev hanımlarıdır bu dünyayı ayakta tutan. Ev hanımlarıdır Çanakkale Harbi'ni kazanan, İstiklal Harbi'ni kazanan, bütün harpleri kazanan ev hanımıdır. Çocuğu sırtında kar lapa lapa yağıyor. Çocuğun üzerinde bir şey yok. Ana, hanım, bu çocuk zatürre olur, ölür, ölsün. Ben çocuksuz yaşayabilirim, vatansız yaşayamam. Ben çocuksuz yaşayabilirim, vatansız yaşayamam. Bu ruhla büyümüş çocuk neler yapar? Ana bu ruhu veriyor çocuğa. Temel eğitim bu. Ama maalesef İngiliz esaretinden kurtulamadık. Yüz senedir İngiliz esareti kurulmuş, devam ediyor. Başkanlık kurtardı, idareyi kurtardı. Kültür, eğitim, adliye, askeriye hepsi İngiliz'in esaretinde şu anda. Hepsi.
Yahu bir yedi sekiz Hasan Paşa, yedi sekiz Hasan Paşa yok mu şu memlekette yahu? Ben açık söylüyorum. Profesör olmuş bir adam, üniversitede profesör olmuş bir adam şahsiyetinin yüzde ellisini kaybetmiştir. Açık konuşuyorum. O yalakalık yapmasa, dümen yapmasa, fırıldak yapmasa profesör olamaz. Milli Eğitim başına getirmiş bir, bir adam koyacak zannettik. Bu iş profesörlükle olmuyor, olmuyor. Bu iş adamlıkla oluyor. Vatanperverlikle oluyor. Canını ortaya koymayla oluyor. Bu nesli kurtarmaya azmı cezmetmekle oluyor. Ne değişti yahu? Ne değişti ya? Bu milli eğitimde ne değişti arkadaşım? Bana bir tane söylesene ya. Bu harıl harıl milyonlarca çocuk nereye gidiyor yahu? Bir resim koyup önüne secde yaptırmak ne demek bu memlekette ya? Ne demek? Bu ne demektir? Millet dinine sahip çıkmasa baştaki ne yapsın? O mıntıkadaki Müslümanlar gidip de o okulun müdüründen hesap, toplu hesap soramıyorsa baştaki ne yapsın? Hepsi kabul etmiş.